Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu güzel patiğin yapılışını paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hem kız hem erkek bebekler için olabilecek bir model. Kızlar için pembe yapılabilir mesela. Erkek bebekler için mavi. Hatta şöyle şu renkler hem kız hem erkeğe yapılıyor. Şöyle yanda bir düğme detayı var. Bantlı. Gayet güzel. Yapılışı da çok zor değil. Kolay bir model. Ben biraz kalın bir iple yaptım. Bu yüzden bir yaş uygun. Ama daha yeni doğan bebek için yapacaksanız zaten ipleriniz daha ince olacağı için daha minik olacaktır. Yani şöyle bir koton iple yaparsanız ya da böyle patik ipiyle yaparsanız daha minik olacaktır. Ben kalın bir iple yaptım. Daha büyük olmasını istediğim için hani sayısını değiştirmektense şöyle kalın bir ip seçtim. Gayet de istediğim boyutta oldu. Dediğim gibi yeni doğan için olacaklar daha ince. Zaten büyük bir ihtimal ipleriniz daha ince olacaktır. Çünkü benim ipim bayağı kalın ama sayılarda bir değişiklik olmayacak. Eğer siz de büyük olsun istiyorsanız, bir yaş ve üstü çocuklar, bebekler için istiyorsanız kalın ip tercih edebilirsiniz. Şimdi 33 ilmek başladım. Şu anda şişimde 33 tane ilmeğim var ve örgülerimi haroşa olarak işleyeceğim. İlmeklerimi başladıktan sonra bir sıra düz işliyorum. Haroşa örgümü düz örgü olarak yapacağım. Her iki taraftan da düz olarak işleyeceğim. Eğer sizler ters olarak işliyorsanız haroşa örgünüzü öyle yapabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Bir sıra düz işledim. Bu bizim örgümüzün düz tarafı. Şimdi artırmalar yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve burada gizli artırma yapacağım. Gizli artırma için şu şekilde yapabiliriz. Şimdi düz olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Ve 15 ilmek işledim. Bir tane de gizli artırma yapacağım. Şu şekilde bir ilmek işleyeceğim. Bir tane tekrar gizli artırma yapıyorum. 15 tane düz bir şekilde işliyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane haroşalarımı işledim. Şimdi tekrar bir tane artırma yapacağım ve son kalan ilmeğimi de işleyeceğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Bu sırayı da haroşalarımı ve arttırdığım ilmekleri de düz bir şekilde işliyorum. Örgümün düz yüzüne geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek aldım. Gizli arttırmamı yapıyorum. Bu ikinci arttırmam olacak. Tekrar 15 tane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu 15 ilmek hep sabit kalacak arkadaşlar. Tekrar artırma yapıyorum. Şimdi 3 tane haroşalarımı düz bir şekilde işliyorum ve tekrar bir tane gizli artırma yapıyorum. 15 ilmeğimi işliyorum. Gizli artırmamı yapıyorum ve son kalan 2 tane ilmeğimi işliyorum. Evet, terse geçtiğimiz zaman herhangi bir artırma yapmıyoruz. Haroşalarımızı işliyoruz.
Düz sırama geçtim. Üçüncü arttırma sıram olacak. 3 tane ilmeğimi düz bir şekilde işledim. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Şimdi 15 ilmek yapacağım. Dediğim gibi bu ilmekler sabit. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi gizli artırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşamı işledim. Bir tane gizli arttırma yaptım. 15 tane işleyeceğim. Evet, sonda 3 tane kaldı. Bir gizli arttırmamı yaptım. 3 ilmeğimi de haroşalarımı işleyerek sıramı bitiriyorum. Tekrar bu sırada bütün ilmeklerimi arttırdığım ilmekler de dahil haroşa olarak düz bir şekilde işliyorum. Dördüncü arttırma sıramdayım ve bu arttırmalarım son olacak. Baştan 3, 4 tane haroşamı ördüm. Gizli arttırmamı yapıyorum. Tekrar 15 tane işliyorum. Bu arada şişim 3,5 numara. Başta söylemeyi unuttum. Benim ipim kalın. O yüzden 3,5'la yaptım. Eğer siz daha ince iplerle işleyecekseniz lütfen 3 numaralı şiş kullanın. Şimdi tekrar bir arttırma, gizli arttırmamı yaptım. Ortadan 7 ilmek, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 haroşamı düz bir şekilde işledim. Tekrar gizli arttırmamı yaptım. Şimdi tekrar 15 ilmeğimi işliyorum.
15. Tekrar bir gizli arttırma ve 4 tane ilmeğim kaldı. Evet. Arttırmalarımızı bitirdik. Şimdi arka yüzdeyim. Burayı düz bir şekilde haroşalarımı işleyeyim. Evet, arttırmalarımız bitti. 4 sıra arttırmış olduk. Arttırmalarımızı her düz sırada bir arttırma yaptık. Arkada haroşalarımızı düz bir şekilde işledik. Şimdi şu ön kısmı yapana kadar düz bir şekilde haroşa örmeye devam edeceğiz. Ve 9 diş, 9 diş haroşa olacak. Yani bakın şu anda elimde 2, 4, 5 diş haroşa var. Demek ki 4 diş daha işleyeceğim. Sonra burun kısmını beraber yaparız.